Merhaba sevgili FonRapport izleyicileri. Haziran iki bin yirmi beş oldukça hareketli geçti. Kurban Bayramı'nın ardından ekonomi cephesinde sıcak gelişmeler yaşandı. Piyasalar yeniden açılırken yatırımcılar tek bir sorunun cevabını arıyor. Dolar daha da yükselir mi? Altın rallisi devam edecek mi? Fonlarda getiri fırsatı kaldı mı? Bugün bu, bu sorulara güncel verilerle cevap vereceğiz. Faiz kararından altına, borsadan fonlara kadar tüm kritik gelişmeleri irdeliyoruz. İlk durağımız Merkez Bankası. on dokuz Haziran'da T C M B politika faizini yüzde kırk altıda sabit tuttu. Bu karar aslında sürpriz olmadı ama dikkat çeken detay açıklamalardaydı. Mayıs enflasyonu yüzde bir virgül elli üç aylık, yıllık bazda ise yüzde otuz beş virgül kırk bire geriledi. Bu, son bir yılın en düşük yıllık enflasyonu. Merkez Bankası açıklamasında dezenflasyon süreci başladı denildi. Aynı zamanda veri odaklı sıkı para politikasına devam mesajı verildi. Bu ne demek? Şimdilik faiz indirimi yok ama yaz sonunda özellikle Ağustos, Eylül gibi küçük adımlar gelebilir. Not, enflasyondaki düşüş baz etkisiyle hızlandı ama kur ve enerji maliyetlerindeki baskı kalıcı olur mu? Göreceğiz. Dolar tarafında işler oldukça sıcak. yirmi bir Haziran itibariyle serbest piyasada dolar T L kuru otuz dokuz virgül kırk T L seviyesinde. Resmi T C M B kuru bir Euro'da otuz dokuz virgül elli dört, Euro ise kırk beş virgül elli beş T L bandında. Bayram sonrası döviz talebinde bir rahatlama gözlense de yıl sonu beklentileri hala yüksek. Ekonomistler yıl sonunda doların kırk bir kırk iki T L bandına çıkabileceğini söylüyor. Özellikle dış borç ödemeleri, yaz sonrası enerji ithalatı ve F E D politikaları bu konuda belirleyici olacak. Altın cephesinde rekorlar geldi. Gram altın dört bin yedi yüz doksan yedi T L, çeyrek altın yedi bin yüz on üç T L, ons altın üç bin üç yüz altmış sekiz dolar civarında işlem görüyor. Altın neden yükseliyor? Fed'in faiz artırımlarında duraksaması, A B D enflasyonunun gevşemesi, İran-İsrail gerilimi sonrası jeopolitik riskler, Türkiye'de T L'nin değer kaybı. Bu dört etken altına çift yönlü destek sağlıyor. Uzmanlara göre kısa vadede dört bin beş yüz T L gram altın için mümkün görünüyor. Fonlara geçelim. Haziran ayında yatırım fonları ciddi bir hareketlilik yaşadı. En çok kazandıranlar Ata Altın Fon yüzde doksan sekiz, H S B C Teknoloji Hisse Fonu yüzde yedi, Tefas'ın Karma Portföy Fonları yüzde dört altı. Düşük getiri, borçlanma araçları fonları, kısa vadeli T L likit fonlar yüzde bir buçuk civarı. Riskli fonlarda getiriler cazip ama oynaklık yüksek. Yatırımcıların kısa vadeli dalgalanmalara karşı hazırlıklı olması şart. Bir diğer önemli veri, tüketici güven endeksi.
Haziran ayında seksen beş virgül bir seviyesine çıktı. Bu son altı ayın en yüksek noktası. Bu artış, bireylerin harcama eğiliminde kısmi bir canlanma olduğunu gösteriyor. Ancak dikkat, aynı dönemde T O B B verilerine göre şirket kapanışlarında yüzde on iki artış görüldü. Yani bireysel moral artıyor gibi görünse de reel sektörde hala ciddi baskılar var. Şimdi en çok gelen soruya geçelim. Elimde yüz bin T L var, ne yapayım? Haziran sonu, Temmuz başlangıcı için önerilen dağılım. yüzde otuz, mevduat veya borçlanma araçları fonları. yüzde otuz, altın ve döviz, fiziki değilse tefas fonları. yüzde kırk, hisse karma fonlar, yurt içi yurt dışı dağılımlı. Bu strateji, hem enflasyon karşısında korur, hem fırsat sunar. Haziran ayı ekonomi açısından hem belirsizlik hem fırsat ayıydı. Yaz aylarında yatırım yapacaklar için önemli sinyaller toplandı. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmak, bu tarz içeriklerin devamı için çok değerli. Unutmayın, bilinçli yatırımcı bilgiden korkmaz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.